Plasenta yapışma anomalilerinde ultrasonografi. Biz gebede plasenta yapışma anomalisi düşünüyorsak kafamızdaki soru sezaryen sırasında plasentanın ayrılıp ayrılmayacağını tahmin etmek. Bu konuda ultrasonografiden faydalanabiliriz. Mutlaka kesin tanı anlamına gelmese de ultrasonografi bize yardımcı olabilir. Arayacağımız bulgular neler? İlki plasental yatak altındaki miyometriumda hipoekoik alanın kaybı veya irregüler bir hal alması. Burada normal görüntü gözüküyor. Mesane, hiperekojen mesane mukozası ve miyometriumdaki hipoekoik alan. Ama yandaki anormal görüntüde mesane, mesane mukozası ama biraz önce gördüğümüz hipoekoik alanı, miyometriumdaki hipoekoik alanı burada izlemiyoruz. Başka bir olgu, plasenta previa olgusu, mesane, mesane mukozası ve miyometriumdaki hipoekoik alan. Plasenta previa olmasına rağmen bu olguda plasenta yapışma anomalisi izlenmemiş. Ama dikkat etmeliyiz. Eğer prob aşırı bastırılırsa bu miyometriumdaki hipoekoik alan izlenmeyebilir. Yine ileri gebelik haftalarında ve posterior plasentalarda yine bu hipoekoik alanı izlemeyebiliriz. Diğer bir bulgu plasentada irregüler çok sayıda lakün mevcudiyeti. Normalde plasentanın içerisinde sayıları fazla olmayan lakünler izleyebiliriz. Bakın burada normal bir görüntü var. Ama yanda lakün sayıları artmış, kenarları düzensiz lakünlerin olduğu bir plasenta görüntüsü var. Yine burada gri skalada bakarsak bu lakünlerin içerisinde türbülan bir akım olduğu da izlenebilir. Yine solda bir normal plasentanın içerisindeki lakün gözüküyor. Ama sağda plasentanın içerisinde kenarları düzensiz birçok lakün izlemek mümkün. Diğer bir bulgu mesane duvarına ait hiperekojen bant görüntüsünün kaybolması veya kesintiye uğraması. Yine mesane ve biraz önce söylediğimiz mesane duvarına ait hiperekojen bant. Ama burada mesane, bu hiperekojen bantı izlemiyoruz. Düzensiz ve kesintiye uğramış. Bir diğer bulgu miyometrium ile mesane duvarı arasında dikkati çeken artmış damarlanma. Normalde plasentanın altında damarlanmayı izleriz. Bakın burada normal görüntü, mesane, mesane mukozası ve plasentanın altında miyometrium ile mesane duvarı arasındaki damarlanma. Ama burada mesane, mesane mukozası artmış, miyometriumla mesane duvarı arasında dikkati çeken damarlanma.
Bir diğer konu, acaba birinci trimester'da özellikle sezaryen skar bölgesinde gelişmiş bir gebeliğin ilerleyen gebelik haftalarında plasenta yapışma anomalisi olup olmayacağını tahmin edebilir miyiz? Bu konuda mutlak bir USG bulgusu olmamakla birlikte servikoispik kısımda yerleşmiş, şurada gördüğümüz gebelik kesesi, anterior trofoblastik sınır ile, yani şurası, mesane serozası arası, yani mesane serozasında burayı kastediyoruz, arası mesafenin ölçülmesi. Eğer bu 5 mm'nin altındaysa o zaman ilerleyen gebelik haftalarında plasenta yapışma anomalisi olasılığının yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Tekrar ediyorum, ölçüme ekojenik çizgiler dahil edilmemeli. Yani mesane serozasına ait hiperekojen çizgiyle trofoblastik sınırdaki hiperekojen çizgiyi ölçüme dahil etmemeliyiz. Burada örnek bir olgu var. İlk trimester'da gebelik kesesi ölçüm 10 mm ve bir plasental yapışma anomalisi gelişmemiş. Ama burada ölçüm 2.3 mm. Burada gebelik doğum sırasında plasenta yapışma anomalisi